Merhabalar, Emlakçı Oytun Mertol şu anda karşınızda. Yine sizlere bir kutu açılımı videosu sunacağım. Hangi Beyblade mi? Uzun süredir sahip olmak istediğim özel Takara Tomy üretimi ve beklenmedik bir rengiyle, hangi rengiydi bakayım hatta, aynen, Eflatun morumsu rengiyle G-Revolution serisi dediğinizde en sevdiğiniz Beyblade'ci hangisi, aklınıza kim geliyor? Aynen, ben de onu düşünmüştüm. Garland dediğinizi duyar gibiyim ve Beyblade'im Apollon. Bunun kutu açılımını bugün hep birlikte gerçekleştireceğiz. Özel mor rengini. Kutuyu açıyorum şimdi. Bakalım ne çıkacak. Vay canına, bir Apollon. Hiç Apollon'um olmamıştı. Kutuyu gördünüz. Şimdi parçaları açalım. Aslında bu Venüs'ün rengi. Ming Ming. Bega'nın en güçlü Beyblade'çisi bilirsiniz. Daichi'yi hemen yenmişti. Apollon maçını izlemediyseniz eğer Takao ile oynadı. Oldukça güzel bir maçtı. Ve benim gönlümde Apollon kazandı. Ama tabii sonuçlar farklı olabiliyor. Parçaları çıkaralım. Bu Beyblade gerçekten oldukça sınırlı sayıda üretildi. O yüzden birilerinde görebilme olasılığınız oldukça düşük. Mor mandallar. Bunun orijinal sarı renginin dışında bir de mavi rengi var. Üç renginden de toplamayı düşünüyorum. Bir Garland hayranı olarak. Kullanım kılavuzunu göstereyim size. Japonca dilinde yazılmış. Arka tarafta da çeşitli açıklamalar var. Güzel görünüyor. Bana şimdi bir 5 saniye verin. Hemen şunları yapıştırayım. Geliyorum. Parçaları yapıştırdım gördüğünüz gibi çıkartmalarını. Şimdi bir yakından inceleyelim. Şu anda Apollon'un karakter başlığını görmektesiniz. Onun saldırı çemberi takalım üstüne hatta. İkisi birlikte görünsün. Çok özel ağırlık diski.
Metal ağırlığı içeren mıknatıs değil, sağ dönüş mekanizması ve hiçbir Beyblade'de görmeyeceğiniz bir omurga. Parçaları birleştirmek sanırım çocuk oyuncağı. Apollon şimdi Takao'yu yenmeye hazır. Öyleyse size bir de nasıl döndüğünü gösterelim. 3, 2, 1 hazır, ateş! Saldır Apollon! Gördüğünüz gibi oldukça güçlü. Stadyuma, ele avuca sığmıyor. Stadyumdan bile çıktı. İzlediğiniz için teşekkürler. Apollon da teşekkür ediyor.